Ben şimdi bir şeye takıldım.
Ben de.
Gülmeye geldim dedim. Tabii ki gülelim eğlen. Eğlence programı zaten bu aynı zamanda.
Ama yani gülmeye, sadece gülmeye geldiyse yani talk show programları var.
Hayır, ben onun yorumuna karşılık bir tepki olarak bunu söyledim.
Bir tepki herhalde. Sert oldu onun da cevabı ama.
Evet, çok sert oldu.
Yani yani benim gülmem neden rahatsız ediyor anlamadım.
Beklemiyordum ben de.
Gerçekten anlamadım.
Seni e, dün de Atakan bu yönde eleştirdi.
Evet.
Dalga geçiyor.
Evet, evet, evet.
Öyle öyle mi e, bir şey uyandırdı intiba üzeri?
Hayır, dalga geçmiyorum.
Diğer yarışmacıya sorayım o zaman. Öyle bir intiba yarattı mı sizin üzerinizde?
Yani şimdi yapısı öyle olabilir Zuhal Hanım ama ev sahibine farklı yansımış olabilir.
Hani gülümseyen bir... Evet, güler yüzlü bir insan. Dün de Atakan aynı şeyi söyledi çünkü.
Demek ki ev sahipleri gergin oluyor, biraz yorgun oldukları için.
Ondan mı diyorsun?
Bir, evet, rahatsız ediyorum onları.
Gerginlik değil, yaptığınız yorumlar çok e, yanlış.
Ama siz yoruma ve eleştiriye çok kapalısınız.
Yersiz. Hayır, ben çok açığım ama
Çok yükseliyorsunuz.
Çok açık canım.
e, sizin yaptığınız yorum değil hanımefendi. Eleştiri. Siz benim kişiliğimi e, tamamen eleştiriyorsunuz. Yaptığım işi eleştiriyorsunuz.
Bence siz benim kişiliğimi eleştiriyorsunuz. Ben sizin kişiliğinize hiçbir şey söylemedim.
Keşke birazcık şirinliğinizi yansıtsanız.
Yorumlamıyorsunuz arkadaşlar.
Siz dinlemeyi de bilmiyorsunuz bir kere.
Göremiyoruz ki.
Ben sizden deri suplalar bekliyorum derken siz yok başka bir şeyler.
Yorumlamıyorsunuz.
Ama supla da
Eleştirmek çok farklı bir şey.
Arkadaşım zincir dedi.
yok ki.
Yani supla olmasa da olur.
Yorumlamak çok farklı bir şey.
Ama dünkü
Ben sizin
Eleştiriye,
Tarzını
tarzınızdan bekledim.
eleştiriye
yansıtabilir.
Elinize sağlık.
kapalıyım. Afiyet olsun.
Neyse.
Ya deri suplalar var, deri runner'lar
şimdi evet ma- masaya geldik.
Evet, ben böyle
var.
Var.
bir şeyler bekliyordum.
Ama
Ha sen onu mu kastettin?
Öyle bir masa, evet.
olmayabilir, hani sıkıntı değil, tarzını hani yansıtmak
Ama arkasından başka cümleler geldi Zuhal Hanım.
Yani dünkü
isteyebilir ama dünkü
Tamam, o bütün cümleleri ben kurmadım.
tarzınıza istinaden söylenmiş olabilir.
Ama o yani bir günlük yapılan bir şey.
Siz bana kilitlendiğiniz için beni rakibiniz olarak görüyorsunuz, anladım da ya.
Tarz değil ki o. Rakip mi?
O gülüş. Elma verirse sakın yemeyin.
Neyse, neyse. <laughs>
Yani tam isteyerek gülemediniz ama Aygül Hanım.
Ya siz buraya stand-up falan yapmaya mı geldiniz?
Ben stand-up yapmaya gelmedim.
Flash T V oyunculuğu.
Ben e, nereye geldiğimin farkındayım da siz stand-up yapmaya gelmişsiniz sanırım.
Valla stand-upçı es çok profesyonel stand-upçılara taş çıkartacak e, konuşmalardasınız şu an.
Katılıyorum buna, katılıyorum. Böyle bir yeteneğim olduğunu biliyorum.
Süpersin.
Güzel. Yalnız herkes birbirine rakip, hatırlatırım.
Evet.
yetmiş beş bin T
kesinlikle öyle.
Ama Aygül Hanım özellikle bana yürüyor.
L için. Seni mi rakip gördü diyorsun?
Evet, yani yürüyor. Hatta koşuyor bana. Benim gülmemi gerçekten kıskandıklarını bugün çok daha iyi anladım. Allah onlara da gülmeyi nasip etsin diyorum.
Yeşim Hanım evet sürekli gülüyor. Gülümsemesinde bir problem yok. Ama alaycı gülümsemesinde bir problem var. Dün bana da yaptı. Ben bu konuda Aygül Hanım'a katılıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Röportajlarda bu kılık kıyafetle ilgili bir şeyler mi zikredildi acaba? Ondan mı? O kulağına gitmiş olabilir.
Ben çok yaptım. Çünkü benim işim gereği yapmak zorundayım ben.
Evet, sen styling yapıyorsun.
Kesinlikle öyleyim. Ben kendime de yapıyorum eleştiriyi doğal olarak.
Evet. Ya tarz meselesi canım, kimse ilgilendirmez de yorum da yapılabilir.
Kesinlikle öyle.
Kötü bir şey yok bunda ama ne dediğiniz ve nasıl söylediğiniz önemli.
Yorum yapılabilir aynı.
Yani üslup da önemli.
Ben biraz demode buldum.
Demode yani e, demode kelimesini kabul etmiyorum.
Ben o kadar susadım ki şu an duymuyorum.
Evet.
Suyu getireceğim.
Su içmek istiyorum.
Doğru. <laughs> Suyu getiriyorum.
Size arıtılmış su getiriyorum.
Resetledim galiba sizi, sesiniz gelmiyor. <laughs>
Ben de dün kuyudan çekmiştim suyu halbuki.
Bu hafta bitmez.
Keşke Aygül Hanım peçetelerimizi de turuncu uyumlu yapsaydı. Dünkü peçeteleri kullanmasaydık.
Evet ya.
Yani supla yok
Herkes su istiyor mu?
Yani supla olmayabilir, sıkıntı yok ama
arkadaşlar altında. Supla yok.
Şöyle.
yani masamızın
Gayet özen.
Suplan yokmuş. Niye peçeten pembeymiş Aygül?
şıklığı,
Pembe gönlüm sende olsun diye.
masamızın şıklığını şıklık katardı.
Hadi sizin tarafınızda olayım. E, kıyafetinizi uydurmuşsunuz.
Neyi?
Peçeteleri.
Peçetelerle kıyafet uyumlu.
Evet.
Kıyafetim e, özellikle bu masa için tasarlanmış bir kıyafet değil. Çok beğenerek e, seçtiğim bir kıyafet. Peçeteyle de uyumlu, evet.
Bardağın çok yanlış tuttunuz.
Çok özür dilerim.
Değiştirirseniz sevinirim.
Tabii ki şöyle kalsın, size en son getireyim. Zuhal Hanım istiyor musunuz?
Barnak mı girdi? Yok ben istemiyorum. Teşekkür ederim canım, sağ ol.
Parmak.
Evet.
Hakikaten bu su kuyudan geldi. Yandım. <laughs>
Çok pardon.
Nasıl yani kuyudan gel? Kuyudan soğuk soğuk gel.
Bana gelene kadar evet şu anda çorbanın tortusu kaldı boğazımda. Konuşmakta zorlanıyorum.
Allah Allah.
Ama konuşmamı istemediği için.
O kadar. Yok canım. Çorbanın tortusu kalmış, boğazı zorlanmış.
Evet.
Gitti.
Eyvah.
Bir şeyler oldu
Aygül Hanım bu kadar heyecan yapmayın. <laughs>
Bu kadar sinirlenmeyin Aygül Hanım bize.
heyecandan.
Şişenin cam şey.
Dünkü benim dünkü kıyafetimle ilgili Yeşim Hanım bir şey söylemişti.
Ha ne söyledin Allah aşkına söyle de rahatlayalım. Bir saattir
Ben bir şey söylemedim senin kıyafetinle ilgili.
Nasıl söylemediniz?
söylememiş.
Teşekkür ederim.
Ne söyledim?
Ne söyledin?
Yani farklı bir yere mi
Ne söylediysen bize de söyle de.
Yani demek ki o kadar gerekli değilmiş ki aklımda kalmadı.
gidiyorsun? Far- ne alakası var canım?
Ama yaptığımız yorumları da arkasında durmamız gerekiyor.
Yani dünkü kıyafeti biraz değişikti ama ben özellikle onun kıyafetini vurgulamadım hiçbir yerde yani.
Arkadaşlar o kıyafet değil,
Ya aksesuarı
O
aksesuardı.
vardı.
Yani evet.
aksesuarı vardı.
Ya tarzdan ziyade
Beğenmiş, takmış.
Sonuçta
yemek daha önemli.
Daha ne
yani dümdüz siyah bir
Hani
olduğunu bilmiyorsunuz.
elbisenin üzerine bir aksesuar vardı.
bunu
Kişisel tercih.
Kesinlikle ben buna kabul etmiyorum.
yorumlamak bize düşmez.
Biz buraya çok özenli geliyoruz ve
Neyi kabul?
Özenli.
özenli gelmek zorundayız.
Ee, ama yemek masası için geçerli mi
Yemek
Özenli gelmek zorundayız.
kıyafet bu?
masası, yemek masasına geliyoruz.
Aynen.
Okey, yemek programı, buna okeyim. Ama e, normal bir uslup vardır, giyinme uslubu vardır.
Hangi uslup eksikti Aygül Hanım'da?
E, o uslubu çok fazlaydı mesela. Ben dün e, eleştirimi yaptım.
Üslup derken üslupsuz mu
Çok fazlaydı.
Yani yemek yenmeyecek
giyinmiştim? Yani
Aksesuar mı?
mi?
Aksesuarı çok fazlaydı.
Yani bir geceye gidiyormuş gibi hissettim ben.
bakın üsluplu giyinmekle aksesuar arasında çok fark
Evet, yani bir davet masasına gelinebilecek bir aksesuar değildi.
Yani geceye
var. Atakan Bey lütfen
Ben size katılmıyorum.
gidiyormuş gibi hissettim.
yorumlarınızı lütfen dikkatli yapın.
Pulları takmış yani akşam hani olur ya müzikli bir yere
Yani bu işle uğraşmadığınız için okeyim.
Sadece kıyafet değil, göz altındaki pulları da söylüyorlar.
gitmek istersin. Hani makyajın vesairen.
Siz kendi müşterilerinizi üslupla giydirebilirsiniz. Hani giyinme konusundan bahsediyorsanız ki benim kıyafetimle alakalı yine söylüyorum.
Tarz meselesi.
Yorum yapma, yorum yapmanızı istemiyorum.
Hanımefendi, ben müşterilerle çalışmıyorum. Ben ünlülerle çalışıyorum.
Onlar da müşteri değil mi canım?
Ee, müşteri gözüyle bakmıyorum. O yüzden e, isimlerini vermiyorum.
Hangi ünlülerle çalıştınız?
E, görürsünüz.
Niye?
Neden vereyim?
Niye?
Neden reklam yapayım onlar üzerinden?
Ya demek ki doğru değil.
Ha, doğru değil, evet, kesinlikle.
Doğru değil, evet katılmıyorum.
Evet. Kesinlikle doğru değil.
Bir yemek
Aygül Hanım pulları çıkartınca tanıyamadım ben sizi.
Ben sizin adınızı hiç duymadım bu arada.
bir yemek masasının kıyafeti değildi.
Duyma, duymazsın zaten. Ben ismimi duyuracak bir insan değilim. Duyurmayı da e, hoşlanmıyorum.
Yo, ünlülerle çalıştım diyorsunuz ya, siz bile
Canım teşekkür.
Evet, çalışıyorum.
duyurmasanız mutlaka
Hala çalışıyorum.
Aygül Hanımcığım pulları, pulları çıkartınca tanıyamadım sizi.
ünlülerden duyardık yani. Ne pulu?
Dün çünkü o kadar vamp gözümün içine bakıyordunuz ki.
Niye tanımayacak
Bugün bambaşka bir
Arkadaşlar bu bir
halde miyim?
kadın.
yemek yarışması Aygül Hanım'ın giydi.
Çiçekli böcekli bir kadın geldi bugün.
Tamamen senin stilini tartışır olduk.
Ya ben neymişim
Stil yarışmasına da
Sen neymişsin be Aygül?
gerçekten? Vallahi ya Zuhal Hanımcığım.
Pullar ayrı konuşuldu, aksesuarlar ayrı konuşuldu.
Müthişim ben ya.
Ben ön planda kendimi göstermeye çalışan bir modacı veya herhangi bir styling değilim. Arka plandan çalışmayı daha çok seviyorum. Sosyal medyamda baktıkları zaman kimlerle çalıştığım ortada.
<laughs> Ben Atakan Bey'e bulaşmayayım çünkü benim hiç tarzım değil.
Buyurun mercimekli böreğimiz geldi. El açması mı diye kim sormuştu?
ben sormuştum.
Hepimiz.
Ben sordum.
Tam da bekledim.
Şu an e, bir şoktayım.
El açması değil arkadaşlar. El açmasıyla
Değil.
Neden Aygül Hanım?
denedim.
Olmaması.
Ee, ve bu şekilde daha lezzetli olduğunun kanısına vardım.
Yani bir hamur açmak çok zor değil. Hazıra kaçmaktansa.
Size şöyle kuşları çevireyim de.
Tamam.
Bu
Neyse Aygül Hanım siz gelin
Ama
et, et bıçağını bu börek için mi getirdiniz?
de.
hayır tabii ki.
Yok artık ya. Gerçekten yok artık.
Yok, ana yemekte et olduğu için ondan dolayı herhalde.
Çünkü kesmiyor diğeri.
O bıçakların şeyini herhalde ben mi içine gireyim bıçakların kesmesi için?
Şimdi ben kocaman bir hayal kırıklığına uğradım. Direkt yufkadan yapmışsınız. Hemen yorumlamak istiyorum. Sizden bir el açması beklerdim. Çünkü hem ev hanımlığınızdan ötürü hem de e, yaşınızdan ötürü çoluk çocuk sahibisiniz, bir ev hayatınız var.
Neden? Siz benden daha farklı şeyler bekliyordunuz. Siz de el açması bekliyorsunuz ya. Ay.
Bir el açması börek isterdim.
Benim aynı zamanda iş hayatım da var.
Onun için benim için tabii ki iş hayatınız var.
Sizin gibi oturmuyorum bütün gün.
Hepimiz. Ben de hiç oturmuyorum zaten. Oturan birisi değilim.
Niye otursun çalışan kadın odaya?
Ama evet, bir el açması beklerdim.
Yani bana göre oturuyor.
Ee, bence bu konuda
Ben direkt bakacağım.
Yani bir yufka açmak çok zor değil Aygül Hanım yani. Un, su, tuz bitti.
biraz kesilmesi de zor sanki.
Aygül Hanım ben içecek alabilir miyim?
Yani şu anda evet
Siz
Ben de rica edeceğim.
kesmekte de hepimiz savaş veriyoruz şu anda keserken de.
e, Hülya Hanım, siz kendi masanızda kendi masanızda el açması yaparsınız.
Bakalım. Şu anda keserken de
Börek biraz zorlayacak.
İçecek
zorlandım.
Peki.
e, ne
Sert olmuş.
Ben
istiyorsunuz?
Kola rica edeceğim.
kola alayım ben de ama bir de
Kola. Herkes kola mı? Zuhal Hanım?
Ben içmeyeceğim bir şey canım, sağ ol.
Tamam.
E, mezenin ismi neydi canım?
Herkes kola mı? Tekrar soruyorum. Yoğurtlu, sarımsaklı.
Olmuyor.
Aygül Hanım ben bir testere küçük.
Kesemiyorum şu anda bununla.
Vallahi kesmek de çok zor.
Sarımsaklı.
Neyse başardım.
Aygül Hanım da küçük testere. Küçük testere var.
Çok şükür.
Arkadaşlar çıtır çıtır börek yiyorsunuz şu an.
Başardım.
Tırçıç ama hamur çok sert yani.
Yok biraz sert.
Çok sert.
Hayır, hamur hamur hamurdan yapılan bir şey değil ki.
Çok sert.
Yufkadan yapılan bir şey bu.
İnanılmaz sert.
Sert.
Aygül Hanım sert yani.
Tamam, yufkada ne var?
Sizinki de sert olmuş.
İçecek, herkes kola mı?
Evet lütfen.
Ben içmeyeceğim, sağ ol.
Tamam.
Aygül Hanım bu küçük testereyi bunu keselim diye mi koydunuz buraya? Ya da daha küçük testereniz var mı?
Aygül Hanım çok zora kesti.
Yok.
Gerçekten çok sert.
Evet, siz de
Yani
Gerçekten.
fark edeceksiniz.
Yeşim Hanım'ın istekleri biterse ben de oturup bir bakacağım ayrıca ama bir türlü oturtmadığı için yok şunu getir, yok su getir. Şeydeyiz sanki, restoranttayız.
Teşekkür ederim Aygül Hanım.
Aygül Hanım bu bizim en doğal hakkımız değil mi?
Yani siz misafir olarak gittiğiniz yerlerde hep böyle insanlara şey mi yapıyorsunuz, zulüm mü
İçecek istemek.
Aygül Hanım rahatsız
yapıyorsunuz?
İçecek istiyoruz.
olacaksanız ben kalkıp kendim alabilirim.
Bu değil ki.
Yok, ben siz kendiniz alın demedim
Mutfağı da görmüş
İsterseniz
de bir türlü
olursunuz.
ben kendim alabilirim.
oturtmuyorsun yalnız. Hani yorum yapıyorsun.
Lütfen buyurun oturun ben yapayım sunumlarınızı.
Hayır dün ben de oturmadım Aygül Hanım. Neden bu kadar sinirleniyorsunuz ki?
Gergin.
Ben zaten soracağım arkadaşlar.
Ben dün hiç oturmadım farkındaysanız hiç.
Altı
Hiçbir şekilde de
Ben içecek ister
üstü bir su
dile getirmedim
misiniz diye soracağım.
istedim sizden. Ne kadar yük oldum size.
yani.